Dünyanın en beceriksiz kiralık katilleri. Şimdi bu TanYouhui. Emlak sektöründe bir inşaat patronu. iki bin on üçte Çin'in Nanning şehrinde Tan'ın ezeli rakibi WeiMou onu bir anlaşmazlık yüzünden dava ediyor. Tan öfkeden deliye dönüyor ve onu ortadan kaldırtmaya karar veriyor. Bir kiralık katil arayışına giriyor. Si Guangan isimli bir kiralık katil buluyor. Ona iki milyon yuan yani yaklaşık iki yüz seksen iki bin dolar veriyor. Kısa sürede bu işi bitir diyor. Si işi alıyor ancak düşünüyor. Ya ben bu işe bulaşacağım ama bir kiralık katil tutup ona yaptırayım diyor. Mo adında birini buluyor. Bir suikast işi var, sana bir milyon yuan yani yüz kırk bir bin dolar vereceğim diyor. Mo kabul ediyor. Ancak Mo da bir süre sonra kendimi riske atacağım ama nasıl olsa para da var, bir kısmını verip başkasına yaptırayım diyor. Ve Yang diye birini buluyor. Ona yetmiş yedi bin dolar teklif ediyor. Yang kabul ediyor. Yang da bu olayı uzun süre düşünüp bir süre sonra vazgeçiyor. Ama para da tatlı. Aynı şekilde o da başka bir kiralık katil arayışına giriyor. Kendisiyle aynı isimde olan Yang adında bir kiralık katil bulup ona otuz üç bin dolar karşılığında bir cinayet işi var diye teklif ediyor. O da kabul ediyor. Adaş Yang suikastı bugün yarın derken o da vazgeçiyor. Ben bu otuz üç binin bir kısmını birini bulup hallettireyim diyor. Link adında bir kiralık katili bulup ona bu işte on dört bin dolar var. Biri ortadan kaldırılacak, var mısın diyor. Anlaşıyorlar. Bu arada aynı camiadan olduklarından adam bulmak herhalde kolay oluyor. Zaten epey de bir süre geçmiş oluyor. Hatta ilk katile patron Tan'dan baskı geliyor. O da bir sonraki katile verdiği için işi ona, o da diğerlerine soruyor. Yani her tutulan katil sadece bir muhatabı olduğunu düşünüyor. Olayın zincirinden haberleri yok. Ve nihayet Link yani beşinci kişi suikastı planlıyor ama o da yapmıyor. <laughs> Şaka gibi, hatta gerçek dışı gibi ama gerçek. Ama olay daha da komikleşecek. Link bir plan yapıyor. Hem başım derde girmesin hem de on dört bin bende kalsın diyor. Hedef V'yi bulup bir kafede buluşuyorlar. Ona durumu anlatıyor. Bana bir iş geldi. Seni ortadan kaldırmak için. En iyisi seni öldürmüş gibi yapalım. Sen de ortadan kaybol. Hem gerçekten ölmekten iyidir. Yani nasıl saçma bir plansa Link'in düşündüğü, çünkü eninde sonunda yaşadığı belli olacaktı. Neyse, yaşlı adam Wei okey diyor ve Link adamı sanki kaçırılıp öldürülmüş gibi gösteren fotoğraflar çekip infaz tamamdır diye sırayla dördüncü katile, dördüncü üçüncüye, üçüncü katil ikinciye, ikinci de ilk katile, o da işverene bitti bu iş diye telefon ve görsellerle onay veriyorlar. Tan duyunca seviniyor iş bitti diye. Wei bir süre sonra polise gidip bütün olayı anlatıyor. Fotoğraflar da var, ispat etmiş oluyor ve Tan'la beraber beş kiralık katil de tutuklanıyor. Tan azmettirici olarak beş yıl, dört kiralık katil ise üç buçuk yıl, sonuncu katil Link de iki buçuk yıl hapis cezası alıyor. Böyle garip bir olay yani. <laughs>